Herkese merhabalar. Yarın 19 Ağustos'ta saat 21.26'da Kova Dolunayı yaşayacağız. Giana sabit yıldızında olacak bir dolunay. Giana sabit yıldızı 5,5-6 civarlarında deprem verebilen bir yıldız. Fakat Uranüs Algol bu dolunaya T kare enerjisinde bulunduğu için Algol'ün bunu biraz daha yükseltme ihtimali var. O yüzden deprem çantalarınız hazır olsun, dikkatli olmaya çalışın, güvenmediğiniz binalara girmemeye çalışın. 19'u aynı zamanda 25'i 26'sı Ağustos'un ve 2 Eylül ve 7 Eylül tarihleri biraz riskli görünüyor bu anlamda tekrar tetikleneceği için dolunay enerjisi. Bu dolunaydan sonra yine bir 14-15 günlük süreçte sanat camiasından bazı insanlardan yine işte vefat, ondan sonra işte hastalık gibi haberler alabiliriz. Yaşlı sanatçılardan. Dünya çapında konuşuyoruz. Türkiye veya işte şu ülkede olacak diyemiyoruz tabii ki doğal olarak. Bir de çok ilginç bir yıldızdır Giana yıldızı. Aynı anda iki kişiyle beraber olup her ikisinden de çocuk sahibi olan, babaları farklı kardeşlerle ilgili konular bazı insanları getirecektir. Bunlarla ilgili de bazı skandallar çıkabilir. Görüşmek üzere.